Değerli basın mensupları, biz Cumhuriyet Halk Partisi Ekonomi Takımı olarak yurt gezilerine devam ediyoruz. Bugün Osmaniye'deyiz. Sabahtan beri değişik e, iş dünyası örgütleriyle, ziraat odalarıyla, esnaf odalarıyla bir araya geldik. Düşüncelerini aldık, kendi görüşlerimizi paylaştık. Bu gezilerde bize eşlik eden başta Osmaniye Milletvekilimiz ve Kadın Kolları Genel Başkanımız Asu Kaya olmak üzere Tekirdağ Milletvekilimiz İlhami Özcan Aygun, Hatay Milletvekilimiz Mehmet Güzel Mansur ve Parti Meclis Üyemiz Berker Esen'le birlikte çok verimli ziyaretlerde bulunuyoruz. Bugün burada yaptığımız gözlemler aslında Osmaniye'nin sorunlarının diğer illerde yaşanan ya da Türkiye'nin geri kalan kısmında olan sorunlardan çok da farklı olmadığını gösteriyor. Ciddi bir geçim sıkıntısının yaşandığını, esnafın iş yapmakta zorlandığını, çiftçinin para kazanamadığını ve buradan kaynaklanan sorunların güçlü bir biçimde var olduğunu görüyoruz. Depremin yarattığı etkilerin hala belirgin bir biçimde devam ediyor olması bu bölgeye özgü bir durum olmakla birlikte aslında Türkiye'nin tamamında var olan sorunlar burada da olduğu gibi devam ediyor. Özellikle geçim sıkıntısını çok belirgin olarak hissedildiği bölgelerden bir tanesi. Çalışanların elde ettikleri gelirle ihtiyaçlarını bile karşılayamadıkları bir dönemden geçiyoruz maalesef. Eskiden ücret geliri elde etmek ihtiyaçların karşılanması için yeterli olurken şimdi maalesef çalışmanın bile karın doyurmaya yetecek kadar bir gelir elde et, sağlamadığını, elde ettirmediğini görüyoruz. Aslında bunun bilinçli olarak yapıldığını da biliyoruz. En son yapılan asgari ücret artışının enflasyonun altında kalması bu zihniyetin dışa vurumunun sayılara dönüşmesinin en somut örneğidir. Bu konuda A K P Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş'ın iki gün önce yaptığı bir açıklama vardı. Onu sizler de izlemişsinizdir. Diyor ki, tabii tuzu kuru olunca böyle konuşmak kolay. Mustafa Elitaş aynen şunu söylüyor. Ya yirmi iki bin lirayla idare etsinler. Biz bunun üzerinde para verecek olsak, işte örneğin bir on bin lira daha versek ne yapacaklar bu parayla diyor. Aynen kendi ifadesini kullanarak söylüyorum. Eksik gördüğü ihtiyaçlarını karşılayacak. Dolayısıyla biz vermeyelim ki bu parayı, ihtiyaçlarını karşılamasınlar. Buradan da talep oluşmasın. Sayın Elitaş, bu ülkeyi yönetenler, bu kararların altında imzası olanlar, siz vatandaşların ihtiyaçlarını karşılayamayacaklarını bildikleri bir gelir seviyesine bu halkı mahkum ettiniz. Bunu bile isteyerek yapıyorsunuz. Bu beyanlarınız niyetinizi ve zihniyetinizi çok açık bir biçimde ortaya koyuyor. Tabii geçinmekte zorlanan çalışanlarımız haklarını aramak için değişik yerlerde hak arama mücadelesine giriyor. Bunun en son örneğini Gaziantep'te bir tekstil fabrikasında gördük. Greve gitmek isteyen, eylem yapan işçiler geçinemedikleri ücret seviyesinin iyileştirilmesine yönelik çaba gösterdiklerini biliyoruz. Maalesef hak arama mücadelesinin önünde iktidarın güçlü bir biçimde durduğunu, emekçilerin emeklerinin karşılığını almak için mücadele etmelerine engel olduğunu, en son Bir Tek Sen Genel Başkanı Sayın Mehmet Türkmen'in tutuklanmasından da biliyoruz. Ben Sayın Türkmen'le Gaziantep ziyaretinde tanışmıştım. Bütün hayatını işçi mücadelesine veren, emek örgütleri içerisinde hayatını geçirmiş çok kıymetli bir sendikacı. Bugün tekstil fabrikalarında çalışan ve elde ettikleri ücretlerle geçinemeyen işçilerin haklarını aramasına öncülük ettiği için tutuklanmıştır. Türkiye'nin bu istibdat dönemine artık bir son vermesi gerekir. Geçinemeyenlerin mücadele etmesinin önündeki bütün engellerin kaldırılması gerekir. Çalışanların insanca yaşayabilecekleri bir ücretin verilmesi mutlaka sağlanması gerekir. Çiftçilerin artmış olan üretim maliyetlerinin düşürülmesi için gerekli bütün tedbirlerin alınması gerekir. Fakat maalesef iktidardan gelen açıklamalara baktığımızda bu yönde bir adım atmayacakları anlaşılıyor. Bu basın toplantısına gelirken bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın grup toplantısında yaptığı konuşmalara şöyle hızlıca bir göz attım. Ee, gündeminde ne var diye. Ülkenin gerçek gündemine kopmuş bir iktidarla karşı karşıyayız. Biz Türkiye'nin her noktasına ayak bastığımızda karşımıza çıkan ekonomik sorunların Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ajandasında olmadığını görüyoruz. Neden bahsetmiş Cumhurbaşkanı Erdoğan? Diyor ki bu ülkede bir muhalefet boşluğu var, bir muhalefet sorunu var. Endişe etmeyin Sayın Erdoğan. Biz ilk seçimden sonra sizi ana muhalefet partisi yapacağız. Biliyoruz ki o zaman boş olarak gördüğünüz yeri siz AK Parti ve onun genel başkanı olarak çok rahatlıkla doldurursunuz. Üzerinize düşeni o zaman yaparsınız. Ama biz iktidara geldiğimiz zaman muhalefete laf etmek yerine vatandaşın derdine derman olacak, geçinmesini sağlayacak, çiftçinin sorunlarını çözecek, emekçinin alın teriyle kazandığı parayla insanca yaşayacağı bir hükümet programı uygulayarak ülkeyi refaha taşıyacağız. Siz o zaman muhalefette o boşluğu istediğiniz gibi doldurup sözünüzü söylersiniz. Teşekkür ederim değerli basın mensupları. Eğer sorunuz varsa sorularınıza yanıt vermekten büyük memnuniyet duyuyorum.